Merhaba arkadaşlar. Bugün final bölümündeyiz. Parkur haritası. Finaldeyiz ki hem bizi bir kaybetme şeyi karşıladı. Ne kadar kırabilecek miyim acaba ya, merak ediyorum. İnemeden kırılmay. Ben indiğimde kırılmayacak. Kıramadım. Evet arkadaşlar, buralar kolaydı. Ama buralar zor oldu. Zor. Bana ne? Kırmaya başladım, kırılacak mı acaba? Evet, kıramadım. Evet arkadaşlar, oradan oraya zıpladım ve buraya da zıpladım. Ya burası kolay, burası kolay. Ama burası zor. Zor. Bir dakika, biz sakın öyle. Yoksa buraya nasıl tırmanacağız? Evet.
Güzel yapmış. Ama canımız çok sıktı. Bu harita mor çok güzel ha. Hakikaten güzel. Evet arkadaşlar, oradan buraya itiraf edeyim, game mode'la geçtim. Artık bıktım. Selanat mı? Adı Selanat galiba. Evet arkadaşlar, Azfira Gaming diye araştırın YouTube'dan bu arkadaşımızın kanalını bulabilirsiniz. Bana bunlar tuzak gibi geliyor. Thanks for... Tuzak değil, tuzak değil. Uuu. Elmas verdi adam. Artık olmayacak. Ha, ikinci harita. İkinci haritayı da yapacakmış. Evet arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Bu bölüm biraz kısa oldu ama neyse. Arkadaşlar, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Videoya da like atmayı unutmayın. Bu arada Alper Oyunda kanalına da abone olmayı unutmayın. Buna bir bakın. Severseniz abone olmayın. Ben zorlamıyorum. Like atın.